Bonibon aldım. Rengarenk, hiç kimseye vermeyeceğim. <laughs> Şöyle hemen açayım da. Ah. Şöyle. Heh. Oh. Çok güzel. Çok güzel. Yine mavi renk. Çok güzel bonibonlar. Mükemmel, mük mük. Çok güzel. Çok güzel ya. Hiç kimseye vermem bunu. Bir tane daha yiyeyim. Ay, karnım aldı. Ah. Şunu koyayım da şuraya. Ah. Ah. Ay, hastayım. Abi, baba, acil gelin. Abi çok hastayım.
Ne oldu sana?
Bonibonlardan yedim.
Dur. Yoksa sen bunlardan çok fazla mı yedin?
Yok, birkaç tane yedim ya.
Emin misin?
Evet.
Metin, sen bu bonibonlardan çok fazla yemişsin.
Çok fazla yemedim ya. Bir iki tane yedim.
Bu bonibonları çok fazla yiyince böyle seninki gibi vücudunda renkli benekler çıkıyor.
Bence bir tane falandır ya. Çünkü ben bir iki tane yedim.
Bir iki tane mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Çünkü çok fazla yiyince çıkıyor da bu benekler.
Ben nereden bileyim? Ben çok az yedim.
Kaç tane yedim bir düşün. Bir daha bu bonibonlardan çok fazla yeme. Eğer yemeye devam edersen daha kötü bir hastalık başlar, anladın mı? Daha kötü olursun.
Tamam abi. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Lay's baharatlıyı deneyeceğiz. Ve ben bu Lay's baharatlıyı böyle olmadığını düşünüyorum. Yani bir kaşık pul biber koyacağım. Ben bunu önceden de yemiştim ama hiç acılı değildi. Ve arkadaşlar ben bunu şunu mısır gevreği diye biliyorum. İnşallah yerken onun nasıl hiç hep yerken hiç bunun ne olduğunu bilmiyorum. İsterseniz hemen açalım. Dur, kokusuna bakalım ilk önce.
Ola mükemmel. Şimdi şöyle ilk aldığım şöyle bir şey çıktı, katlamalı. Şöyle şurası birazcık yanık. Şöyle şimdi deneyelim. Tadı güzel. 10 üzerinden 9,5. Çünkü şu şey cipsin birazcık tadı farklı geldi. Yani çok kötü olmuş. Ahahaha. Yani böyle kötü oldu, hiç yemiyorum. Tadı o kadar kötü olmuş ki. Hatta 9,5 bile vermiyorum. Eksi 1 veriyorum arkadaşlar. Çok kötü ya. Arkadaşlar bunu almayın ha. Çok kötü.